Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar uzun bir kesişten sonra arkadaşlar yeniden Brawl Stars oynuyoruz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar bu videoya like atmayı, bu kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve videomuza geçelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar PUBG Mobile çekmemi istiyorsanız ya da PUBG Mobile Lite, hangisini istiyorsanız bana yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve videomuza geçelim arkadaşlar. Şöyle ilk sıramıza oynayalım. Sanki bugün arkadaşlar birazcık daha heyecanlıyım. Siz de öyle hissediyorsanız bana yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Aa, birazcık ses yüksek mi acaba? Arkadaşlar ses yüksek mi? Durun hemen şöyle birazcık sesi azaltalım. Şöyle arkadaşlar. Neden zorluk çektiğimi soracaksanız, çünkü ben şu anda ona kontrolör biliyorsunuz herhalde. Şöyle PlayStation'da oynanılan el gibi bir şey. Evet işte arkadaşlar, onunla oynuyorum telefonda. Onunla oynuyorum ama telefonda oynadığım için telefon ondan çıkarana kadar birazcık uzun sürüyor. Ya ama birazcık sanki güçlüyüm. Ya arkadaşlar iki vuruşta koltuğun şeyi yarımı gitti. Koltuğun şeyinin yarımı gitti arkadaşlar. Evet şöyle El Primo'yu seçelim. El Primo. Yok, seni seçmeyeceğim El Primo. You are a Brawl seçeceğim. Şöyle kuşatma girelim. Kuşatmada Jessie daha iyi. Şöyle kuşatmaya girelim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle şunları da üstten bir indirelim de belki sıkabiliriz. Aa, sıkıyormuşuz. Bakın arkadaşlar. Benim dediğim size şu ellik var ya. İşte onunla şeyde sıkabiliyor musunuz arkadaşlar? PUBG Mobile'da sıkamıyordum. Şöyle sıkalım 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 sıkalım. Aa, bizimki geliyor, bizim kuşatma. Oh, çok güzelmiş ya bu. Ben bunu çok beğendim. Şöyle şunu şuradan atalım.
Hayır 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 hayır. İşte bu. Yıldız oyuncu da benim. Arkadaşlar hep böyle bağırarak video çekmemi, heyecanlı heyecanlı video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bir kez Carl'la oynayacağım ya. Şu kuşatmada bir kez Carl'la oynasam ne olacak yani? Günah ya adama. Yo, günah değil bence. Ya tamam yanacağım da arkadaşlar yani günah. Bir kez onu kullanalım. Şöyle şöyle bir sıkalım. Şunu da alalım. Aa, arkadaşımız aldı. Arkadaşımız aldı. Seni geberteceğim ben El Primo. Seni geberteceğim ben. Bekle sen beni. Orada bekle sen beni. Oo, bizde iki tane var. Uf. Arkadaşlar onu arkadaşım almasaydı o zaman onlar beraber olurdu ve hiç kimse alamazdı. Bu maçı hiç kimse alamazdı. Hemen şöyle şuna basalım. Hayır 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 hayır. Beni öldürdü arkadaşlar. Uf. O oradan atan çok güzel arkadaşlar. Ben de zaten bu yüzden Jessie'yi seviyorum ya. O da oradan atıyor. Şöyle fırlatalım. Nasıl sanki çok güçlü bir rüzgar gibi ses çıkarıyor arkadaşlar. Geber. Ben seni geberteceğim demedim mi kardeşim? Ama gebertemedim. Maalesef. Oo, 4. seviye. Bu daha iyiydi. Sen bir geber kardeşim. Köpek kardeşim. Başka ne diyeyim arkadaşlar yani köpek değil mi? Şöyle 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 gebertelim. El Primo beni iki kez öldürdü arkadaşlar. Bir daha onu seçmeyeceğim. Sinemmiş yıldız oyuncu. Arkadaşlar bu arada kamera açmamı istiyorsanız yine yorumlara yazmayı unutmayın. Siz istediğiniz şeyi yorumlara yazın, ben yaparım. Şöyle Brock'u yükseltmeyelim. Çünkü arkadaşlar daha önemli bir şeyler var. Şunu yükseltelim. Sonra bunu yükseltelim. Sonra bunu Of. Şöyle bir kaldıralım. Aa, şurada paramız vardı. Aa, daha yeni aldık değil mi arkadaşlar? Şunu davet etmeyelim. Evet arkadaşlar, böylece videomuz bitirmiş olduk arkadaşlar. Eğer hep böyle güzel videolar çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ve böylece videomuz bitmiş oldu. Görüşürüz. Bay bay.